Nasıl yerlerden gidiyoruz ya? Buralar nereler? Ben burada hiç gelmemiştim buralara. Oo, güzel köpek. Siyah. Buralar değişik bir yermiş burası. Ben buranın ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Vitesimizi düşürdük. Motosikletimizi yormadan. Tamam. Dümdüz mü? Dümdüz de buradan gelen giden olabilir mi? Olabilir. Şunlar geçsin baba. Benim acelem yok. Ben motosikletim bana vurduklarında benim ölme ihtimalim daha yüksek. Ya da ciddi bir yara alma. Ama arabalara sen vurduğunda arabalar çok büyük zarar görmüyor. Ne haber köpüş? Sakın ha. Sakın. Sakın abi. Sakın baba. Aferin, güzelce yat. Yat abi. Burası şey değil mi ya? Otogarın. Çorlu otogarın arka tarafları. Navigasyona da bakmayı kestim de artık. Tanıdık geliyor gibi oldu buralar. Bakayım. Trakya bilmem ne. Ben buralar sanki şey ya. Müftülük falan. Değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Ben yanlış biliyorum sanırım. Ne konuştum be? Çenem ağrıdı ha. Boş boş konuşuyoruz. Şu aradan gidelim mi? Gidelim abi biz de. Şu ablamız bir binsin. Servis mi götürüyor onlar? Ya da o geçsin. Yeter ya. Arada bir apaçilik yapalım. Bir şey geliyor, duysunlar. Bisikletli genç, dikkat et. Ben geliyorum buradan. Nasıl yol lan buralar? Vay vay vay, şu aralara bak. Böyle şey Kütahya'da da kapan altı derler. Ee, bir semt ya da bir çarşı diyeyim oraya. E bu karşıya giriş yok mu? E nasıl yani? Taşıt giremez diye bir şey yok orada. Benim buradan geçmem lazım abi karşıya. Sen çıkacaksın mı abi? Tamam. Bak anlayışlı adam. Ne güzel konuşuyor. Geçeceğim mi abi diyor. Yani böyle olun ya. Sinirlenmeyin. Ben geç baba. Bakayım geçer mi? Geçer. Burası ters mi ya? Taşıt giremez diye bir şey de yok. E navigasyon bizi buraya getirdi. Buradan çıkar mıyız? Çıkarız baba. Şuradan benim çıkmam lazım bu yola. Başka türlü şansım yok abi. Benim buradan öyle geçip. Dur baba şurada iki dakika. Ha burası da Çorlu'nun eski şey belediyesi. E, tarihi belediye. Burası müze gibi. Gelip gezebilirsiniz burayı. Şurada zaten gezili, yani gezmeyi, müze, tarihi bir şeyler arıyorsanız burası var. Ve Atatürk Evi yeni yapıldı, yeni açıldı. Çok güzel olmuş. Orayı da gezin. Ben gezdim ama video falan çekmedim. O zaman pek çekmiyordum bu tarz videolar. Onun dışında tarihi bir yer arıyorsanız Çorlu'da vallahi zor ya, bulamazsınız. Yani Benim bildiğim kadarıyla yok. Bil vay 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 ne buralar ya. İşte bu çarşıya girdiğinizde tek yön olması çok can sıkıcı. Gidiyorsunuz, geri dönmek için ta nerelerden dolaştırıyor sizi. Maalesef trafik sıkıntı. Bu her memlekette böyle. Kütahya'da da böyle abi. Her gelen belediye başkanı trafiğin akışını değiştirdi. Biri altı aldı, biri üste aldı, biri oradan gitmeyin dedi, biri buradan gidin dedi. Yani her gelen daha da kötüye götürdü. Ya bu şehirlerdeki en büyük sıkıntı, yani bu sıkıntının sebebi şu. Yani daha önceden bunlar planlanmıyor. Geç abi sen. Geç baba. Geç başkan. Kasaya sokacak şimdi beni. Oo, Goldwing. Ha, Alparslan abi. Alparslan abiydi o. Buradan da ben ilk defa geçiyorum. Burayı ben hiç hatırlayamadım. Abi sen ne yapıyorsun Çorlu'da ya <laughs> diyebilirsin. Ne yapıyorum cidden? Ben buralardan niye hiç geçmemişim? Ama dediğim gibi motosiklet e, neredeyse bir senedir bende ve ben yazın Çorlu'yu, Çorlu'yu öğrenmek için gezmedim. Daha çok Trakya turu falan uzun yolda kullandım. Daha yeni yeni bu kadar şehir içinde kullanıyorum. Ama bu da şehir içi sayılmaz da. Selamımızı da verdik. Adamlar ne güzel takmış kasklarını geziyor abi. Böyle olun ya. Altınızdaki motosiklet ne olursa olsun kask. Kask önemli. Oo, at. Ben bir benzinimi alayım gittiğimde. Yani şehir içinde böyle kullanımlarda e, on iki on üç litre deposu var bunun. Yedek depo iki buçuk üç litre diyorlar. Yani on litreyi ben şehir içinde yüz kilometrede falan yiyorum abi. Gidiyor. Ya da uzun yola gidiyorsanız böyle stabil kullanım, ben çok zorlamam, e, yormam makinemi diyorsanız o zaman da on litreyle işte yaklaşık yüz elli kilometre falan gidiyor. Ya bunlar benim tabii kullanımım. Benim tarzım bu. Belki ben de çok şey kullanıyorum, agresif. Ya da belki siz daha şey düşük tempolu kullanacaksınız. Düşük tempolu süreceksiniz. O yüzden bilemiyorum kim ne kadar yakar. O da çok güvenilir bir şey değil, tespit değil yani. Ben şu kadar yaktım, bu bu kadar yakmış. Bunlar yüzde yüz doğru veriler değil. Bunu kullanıp kendinizin denemesi lazım. Daha doğrusu şey, bu fabrika verileri de biraz tuhaf. Onlar da şey yapıyor abi, insanı ürkütüyor. Yani güvenemiyorsun ki fabrika verilerine. Acaba bu kadar mı yakıyor, böyle mi oluyor? Ki bunda sadece dijital gösterge var ama öyle çok fazla bilgi beklemeyin, bilgi yok. <laughs> Fazla bilgi vermiyor size. Tamam, makine modern görünüyor ama aslında çok klasik ya. Yani o Sport Heritage dedikleri şey, yani spor miras anlamına geliyor bildiğim kadarıyla. Yamaha bu Sport Heritage. Heritage nasıl okunuyor onu da bilmiyorum da. Ee, yani eski klasik çizgilerini bozmamış. Sadece dijital bir gösterge. Arkada L E D var. Stop. E başka bir şey yok. Öyle yok cruise kontrol. Ee, yok kalkış desteği, yok hız sabitliği, ıvırı zıvırı o tarz şeyler yok abi. A B S var.
Daha çok klasik kafada bir motosiklet aslında bu. Öyle çok beklentiniz olmasın makineden teknolojik anlamda ki ben sevmiyorum. Yok bir sürü beyin oluyor, o oluyor, bu oluyor. Yani o kadar elektronik şey benim hoşuma gitmiyor. Ha, trip bir, trip iki var. Bilmem ne var. Onlar güzel. Onlar da olsun artık. Zaten odometre klasik. Daha ne saati var. Bir de yakıtın bitmesine yakın yedek depoya düştüğün an kırmızı yanıyor. O yedek depoyu bir kere Edirne'ye giderken test etme şansım oldu. O telefonumu düşürdüğüm videoda. Ee, gerçi o kısmı koymadım. Çok korktum abi kalacağım diye. İlk defa dedim zorlayacağım lan. Ne de olsa bir sürü benzinlik var derken benzinlikler bir kesildi. Bir bitti benzinlikler. Eyvah dedim yani. <laughs> Kalacağız yolda. Aklım çıktı. Böyle yetmişle falan yolun kenarından gittim. Böyle en sağdan yavaş yavaş uyuz uyuz gittim. Allah'tan denk geldi bir tane benzinlik ki daha bitmemiş. Yalan söylemeyeyim. Uzunca bir mesafe gitmiştim ya. Uzunca bir mesafe gittim. Ama hiç ölçmedim. Bakın hiç hatırlamıyorum ya da. Bu gençler ne yapıyor burada ya? Burada yürünür mü abicim? Yani ürkütücü. Allah korusun. Bir şey olur falan döner fırlarlar. Ya da ben anlık bir refleksle bir sıkıntılı bir hareket yaparım. Çok tehlikeli oradan yürümek. Gerçi başka bir yürüyebilecekleri yer yoksa onu da bilmiyorum da. Abi işte Çorlu böyle değişik bir yer. Bakın oradan geldim pat diye şehrin içindesin. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Bu çok güzel. <laughs> Küçük sürprizleri var böyle. Ya ben bugün... Ha sinyali ben vermedim. Sağa dönmek için verdim ya. Niye kapatıyorsun? Aç abi. Ee, girmese miydik acaba ya emlaklara? Bilemedim. Hop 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 hop. Hadi abi.